Nasılsınız? Bir iki bir şey sorsaydık efendim kısaca.
Teşekkürler ya.
Bayram tatili geliyor. Ne yapıyorsunuz bayramda?
Bayramda çocuklarla birlikte ailemiz olacağız.
Evet. Efendim?
Çocuklarla birlikte ailemizle geçireceğiz.
Yine anladım.
Teşekkürler.
Çok sağ olun. Ne tatili var? Ne tatili? Teşekkür ederiz. Açıklamanız oldu. Kiralık kıyafet giyiyorum diye. Bunun e, özel bir sebebi var mı? Yani kıyafete çok para harcamamak için mi ya da rafta kalmamak?
Hayır, yani tek giyimlik, bir kere giyeceğim kıyafet için. Evet, hem genç girişimci arkadaşlara destek olmak amacıyla yapıyorum.
Efendim?
Girişimci e, genç kadınlara destek olmak amacıyla yapıyorum. Katkı sağlamak için. Hem de kendi e, ekonomide.
Mesela nasıl fiyatları, yani çok pahalı mı oluyor onun kiralaması?
Kiralık mı?
Evet. Yani diğer alım, alımına göre yüzde bir.
Değişiyor yani, benim fiyatına göre değişiyor.
Evet.
Ama çok çok daha uygun oldu.
Peki çok kıyafete para harcar mısınız öyle dışarıdan e, görün?
Yok, bir şey söylemek istemiyorum bu konuda. Teşekkür ederim.
Bir de Kerem Bey'le bir yakın dostumuz var. İleride bir proje olsa hani mesela o da oyuncu arkadaşınız ya, beraber bir rol alabilir misiniz? Öyle bir şey olabilir mi?
Teşekkürler.
Sağ olun.